Antalya'da iki kardeşin maruz bırakıldıkları cinsel istismarı resmederek anlattıkları, ancak sanıkların tahliye edildiği davaya ilişkin Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın açıklamasına tepki gösteren sanatçı Tarkan, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın konuyu takip ediyoruz demesi çok bir şey ifade etmiyor. Bunlar her zamanki altı boş laflar, vaatler dedi. Tarkan, yetkili mercilere harekete geçme çağrısında bulundu. Antalya'da 7 yaşındaki ve 10 yaşındaki iki kardeşin, anne, üvey baba ve annesinin sevgilileri tarafından cinsel istismara maruz bırakılmasına ilişkin tepkiler sürüyor. Bugün artan tepkiler üzerine bir açıklama yapan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, faillerin mümkün olan en ağır cezayı alması için devam eden hukuki süreçte çocuklarımızın üstün yararı gözetilerek, bakanlığımızca yakın takibimizi sürdüreceğiz açıklamasında bulundu. Bakanlığın açıklamasının ardından sosyal medya hesabından bir paylaşımda bulunan sanatçı Tarkan ise, bakanlığı eleştirerek, bu kaçıncı takipsiz kalan dava diye sordu. Paylaşımında, çocuklarımıza sahip çıkmanızı korumanızı istiyoruz ifadelerini kullanan Tarkan, yetkili merciler acilen harekete geçmeli ve bu ayıbımızın önüne geçmek için hemen gereği neyse yapmalı dedi. Bize destek olmak için abone olmayı unutmayın.